Merhaba arkadaşlar. WebView uygulama yapımı serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu seride ne yapacağız? Hadi onu görelim. Onbackpressed metodunu göstereceğim arkadaşlar. Backpressed metodu. Şimdi bu metot ne işe yarıyor? Yani geri dediğimizde uygulama belirtmiş olduğumuz ana linkimize kadar geliyor arkadaşlar. Bir de şöyle bir arayüz yapacağız. Linkimize geldiğimizde uygulama şöyle pop-up mesaj gösterecek bize. Çıkmak istiyor musunuz gibisinden. Evet veya hayır. Bunu yapalım arkadaşlar. Şöyle kapatalım bunu. Şimdi ilk olarak az önce göstermiş olduğum arayüz tasarımını yapalım bir. Layout klasörümün üzerine geliyorum. New diyorum arkadaşlar. Layout Resource File diyorum buradan. Bunun adına ne diyelim? Çıkış diyalog diyelim arkadaşlar. Diyalog. Ok diyorum arkadaşlar. Şimdi şu görsel kısmını şöyle bırakayım. Değişiklikleri siz de görün. Bir yerleşim planını relative layout yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunun içine geldim. Nesnelerimizi oluşturalım. Bunun içine bir şöyle açayım bunu. Linear layout diyelim arkadaşlar. Buna 300 dp veriyorum. Ekranı tam kaplamasın. Şöyle kapatalım bunu. Şöyle açtım bunu arkadaşlar. 300 dp. Yüksekliğini de kaç verelim? Bunu wrap content yapıyorum arkadaşlar. Daha sonra arka plan tanımlayalım bir. Şöyle bir bunu siyah yapmak istiyorum. Tamamdır. Gravity Center diyelim arkadaşlar. Bunun içine yerleştireceğimiz nesneleri ortalıyoruz yani. Daha sonra Orion Vertical olsun bu. Yatay yerleşim.
True diyorum. Ortaladık gördüğünüz gibi. Değişimi görmüş olmanız lazım. Bir de padding verelim. Fazla iç içe olmasın. İç boşluk anlamına geliyor. 10 dp veriyorum bunda. Daha sonra bunun içine bir text view eklemek istiyorum arkadaşlar. Text view. Bunu wrap content, wrap content. Daha sonra buna bir text size verelim arkadaşlar. Text size, yani text büyüklüğü, yazı büyüklüğü. 16 dp veriyorum. Bunu bold yapalım arkadaşlar. Yazımız kalın olsun. Text color. Bunu da beyaz yapalım yazımızı. Daha sonra layout, neyse, textimizi verelim bir. Ne diyoruz? Çıkmak istiyor musunuz? Şöyle. Tamamdır. Bunu bir kapatalım şöyle. Ardından geliyorum arkadaşlar. Şuraya yeni bir yerleşim planı oluşturayım. Linear layout match parent olacak. Bunu da wrap content yapalım arkadaşlar. Gravity center diyorum. Ortaladım yani. Orion horizontal. Bu da tamam. Şöyle geldim. Bunun içine iki tane buton yerleştireceğiz arkadaşlar. Evet veya hayır şeklinde buton. Bunu wrap content diyelim. Wrap content. Daha sonra weight diyorum. Weight. Bunu bir diyelim.
Bunlara bir de ID vermemiz gerekiyor arkadaşlar. ID. Backend tarafını yazmamız için lazım olacak. Evet. Evet. BTN yapalım bunu arkadaşlar. ID'sine. Başka bir şeyimiz var mı? Şunu bir kapatalım. Daha sonra bir tane daha buton ekliyorum. Buton. Bunu da aynı şekilde. Wrap content, wrap content. Pardon. Bir. Pardon, bunlara text vermedik biz. Gerçi birazdan verelim. Textlerini belirleyelim arkadaşlar. Önce şunun ID'sini vereyim bir. ID. Bu da hayır BTN olacak. ID önemli. Değil mi? Text diyorum. Büyük harfle yazalım. Evet. Uygulamadan çıkmak istiyor musunuz? Evet veya hayır. Text diyorum. Bu da hayır olacak. Tamamdır. Arayüzümüz bu şekilde arkadaşlar. Bu butonlar birbirine çok yakın oldu. Şunlara bir şey margin dış boşluk verelim. Margin şöyle direkt margin diyelim. Kaç olsun? 5 db yapalım. Hadi diğerine de verelim. Margin 5 db. Şimdi iyi gibi. Görsel arayüzümüz bu şekilde. Şimdi diğer kısma geçeceğiz. Yani ana aktivitemize, home aktivitemize. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Koşul belirleyeceğiz. Az önceki bahsettiğim metodu buraya yazacağız arkadaşlar. Şu ana aktivitemin üzerine yazıyorum. Ve şunu da belirteyim. Hani bu seriyi baştan sona izlemek zorunda değilsiniz. Hani farklı bir şekilde yaptınız uygulamayı mesela. Buradan ihtiyacınız olan bu onBackPressed metodu. Yani bunu buradan alıp sizin projeye uyarlayabilirsiniz. Yani bunu baştan sona takip etmek zorunda değilsiniz. Hani o şekilde izah edeyim ben. Başlayalım.
Public diyorum arkadaşlar. Void on back pressed dedim ve metodumu açtım arkadaşlar. Şimdi burada bir koşul belirliyoruz. Hayda. En gıcık olduğum şey başıma geldi. Bunu bir restart yapalım uygulamayı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Tamam, düzeldi arkadaşlar. <clears throat> Koşulumuzu yazalım arkadaşlar. If. Şimdi eğer diyorum web sitem, pardon, proje daha kendine gelmemiş. Android Studio. Şimdi if dedim arkadaşlar. Web sitem diyorum. Cangoback dedikten sonra koşulumu şöyle içini bir açayım. Web sitem nokta go back arkadaşlar. Eğer bu koşul sağlanıyorsa bunu yap dedik. Else diyorum. Bu kısım önemli arkadaşlar. Final dialog, exit dialog, dialog.
New dialog home activity nokta this diyoruz ve noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Devam edelim. Exit dialog nokta get window request future window nokta future açtığım var. Söyleyemedim ama. Daha sonra arkadaşlar gelelim şöyle. Exit dialog devam ediyorum. Get window nokta set background drawable new color drawable color, yanlış mı yazdık? Color drawable color color nokta transparent dedikten sonra exit dialog set false, exit dialog set content view. Bunu şöyle belirleyelim. Az önce oluşturduğumuz çıkış diyalog XML dosyasını burada tanıtıyoruz arkadaşlar. Layout diyelim arkadaşlar. Layout. Şöyle geldim arkadaşlar. Evet, btn diyorum. Set on click listener. Yukarıda gözüktü. Enter diyorum. New view on click listener dedikten sonra arkadaşlar enter dedik. Şimdi buton click yapıldığında ne yapması gerektiğini söyleyeceğiz arkadaşlar burada.
Çıkmak istiyor musunuz? Evet dediğinde uygulamadan çıkmasını sağlayacağız. System.exit 0 diyorum buna. Bu bu şekilde arkadaşlar. Şöyle alta geldim. Hayır diyorum. Hayır button'e. Set on click listener new view on click listener. Şimdi burada da hayır dediğinde ne yapması gerektiğini söyleyeceğiz. Exitdialog dismiss, yani pop-up penceresini kapatmasını isteyeceğiz arkadaşlar burada. Daha sonra şu alta geliyorum. Exit dialog show diyorum arkadaşlar. İşlemimiz bu kadar. Bunu bir test edelim. Emülatörümüzü çalıştıralım şöyle. Bekliyoruz. Az önce kapatmıştık galiba bunu. Ondan açılmadı. Şimdi buydu galiba. Çalışıyor mu bir kontrol edelim arkadaşlar. Hava durumu diyelim. Şöyle bir içeri girelim. Ana linkten ayrılalım. Linkten. Şimdi geri dedik. Bakın arkadaşlar, bizi uygulamadan atmıyor. Geri diyoruz. Ana linke geldik arkadaşlar. Buradan bir geri dediğimizde bize pop-up mesajını gösterecek. Çıkmak istiyor musunuz? Hayır veya evet seçeneğiyle. Hayır dediğimizde pencereyi kapatıyor. Böyle uygulamada bırakıyor bizi. Eğer evet dediğimiz zaman ise uygulamadan çıkış yapacak. Evet arkadaşlar, bu kadar. Gelecek derste görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Güle güle.